Büyün primariyanın zahmetçileri çekederler hazırlama paketleri, angılarına girerler yeni lazımlı yemek malları, bulgurlar, oloy, konserva, şeker hem başka yemekler. Bu yıl kabledenlerin sayısı değişilmedi, nice de geçen yıl bin dört yüz kişi.
Bizim bu adetler ileriye doğru da götürülür, her yıl zedelenir. Ama bu yıl biz bıraktık e, geçen yılın uğrunda bin dört yüz paket. O aktsiya bizim, bizim kurbanımız, Komrat'ın kurbanı yanvarın yirmisinde. Ona göre biz her yıl primarla, munisipal nasatçılarından veririz bu paketleri insana.
Çoyu onlardan kim kabul edecek yardımı primariyadan büyün yaşarlar bir pensiyaya ya da posobiyaya. Bu yemek paketi mahsus yortulara karşı büyük yardım yalnız ihtiyarlara, hastalara ya da çok uşaklı ailelere. Aktsiyanın niyeti getirme yortuyu her bir eve kime o lazım.
Der birinci grupada insan kim hasta, yaşlı insanlar kabul ederler, kimde çok uşak ailede var, onlar kabul ederler. Hepsi insanların, kim bizde her zaman yardımcı olur onlara, onların var spisokları, biz onlara göre sosyal bizim işlerimiz, onları açarlar telefonu da biz veririz. Kim gelebilir buradan kabul eder, kim gelemiyor evlere getiririz.
Paketleri vancı kabul etme sabahki günden primariyanın ilk katında. Te onlar da kim gelemeyecek primariyanın zahmetçileri barabar sosyal hizmetçilerinden getirecekler insanlara eve. Nişanıcı Sani Komrat kasabanın kilisenin yortusu bakılır büyük ayın yirmisinde. Sinayda Kanser Sergey Georgiev, Artem Topal, G R T Haberler.